Merhaba herkese. Diyelim ki bir işte gerçekten çok iyisiniz. Peki bunu bir işverene nasıl kanıtlarsınız? Sözle mi? İşte tam da bu noktada devreye giren çok önemli bir şey var. Türkiye'deki profesyonel yeteneklerinizi adeta resmi bir pasaporta dönüştüren M Y K belgesi. Gelin bu belgenin kariyeriniz için ne anlama geldiğini, kapıları nasıl araladığını hep birlikte görelim. Evet, asıl soru bu. Yani rekabetin bu kadar arttığı bir piyasada ben bu işi biliyorum demenin ötesine nasıl geçersiniz? Bir işveren onlarca aday arasından sizin o iş için biçilmiş kaftan olduğunuzu, yani hem bilginizin hem de becerinizin tam olduğunu nasıl anlayacak? İşte M Y K belgesi tam da bu boşluğu doldurmak için var. Düşünün ki çalışanla işveren arasında sağlam bir köprü kuruyor. Peki bu bütün sistemin arkasındaki güç kim? Yani bu standartları kim belirliyor? Hadi gelin o kurumla tanışalım. Mesleki Yeterlilik Kurumu. Kısaca hepimizin bildiği adıyla M Y K. Yani M Y K ne yapıyor derseniz aslında çok temel bir işlevi var. Türkiye'deki bütün profesyonel mesleklerin adeta bir kullanım kılavuzunu yazıyor. Diyor ki iyi bir kaynakçı olmak için şunları bilmen, şunları yapabilmen lazım. Sonra da bu kurallara göre bir sınav sistemi kuruyor ve böylece kaliteyi garanti altına almış oluyor. Evet, kurumu anladık. Şimdi gelelim asıl konumuza, yani o meşhur belgenin kendisine. Neden bir kağıt parçasından çok daha fazlası, neden bu kadar önemli? Bakın, kurumun kendi söylediği şey çok net. İstihdamın anahtarı. Daha güçlü bir ifade olabilir mi? Bu resmen iş bulmanın kapısını açan bir anahtar demek. Gerçekten de iş arayanlar için ne kadar hayati olduğunu tek cümlede özetliyor. Peki bu belgeyi bu kadar güvenilir kılan ne? Yani neden tamam bu belge varsa bu kişi işi biliyordur diyoruz? Çünkü arkasında sağlam bir sistem var. Sadece sınava girip çıkmıyorsunuz. Bir kere bu sınavlar tamamen tarafsız. Hem teorik hem pratik. Sınavı yapan kurumlar uluslararası düzeyde tanınıyor. Elinizdeki belgede bir Q R kod var. Telefonunuzla okutup anında doğruluğunu kontrol edebiliyorsunuz. Hatta ve hatta sınavların tamamı video kaydına alınıyor. Yani her şey şeffaf. Bütün bunlar bir araya gelince o belgenin sizin yeteneğinizin gerçek bir kanıtı olduğundan emin oluyorsunuz. Tamam, belge güvenilir. Peki bu sertifikayı almak size ne kazandıracak ya da çalıştığınız sektöre ne faydası var? İşte şimdi bu profesyonel avantajlara bir bakalım. İşte bu tam bir kazan kazan durumu. Bir yanda siz varsınız, yani çalışan bu belgeyle işverene gidip bakın benim yetkinliğim resmi olarak kanıtlandı diyebiliyorsunuz. Bu size daha çok iş kapısı açıyor, hatta yurt dışında bile bir pasaport gibi işinize yarıyor. Diğer yanda da sektör var. Sektör ne kazanıyor? Kaliteli, işini bilen çalışanlar. Bu da ne demek? Daha güvenilir hizmetler, daha mutlu müşteriler demek. Yani hem siz kazanıyorsunuz hem de bütün sektör. Ve işin en güzel yanlarından biri de şu, küresel boyutu. Bu sertifika standart olarak Türkçe ve İngilizce olarak hazırlanıyor ama durun, dahası var. İsterseniz hiçbir ek ücret ödemeden Almanca, Fransızca, İspanyolca, Rusça ya da Arapça olarak da alabiliyorsunuz. Düşünsenize, yurt dışında bir işe başvuracaksanız çeviriyle falan uğraşmanıza gerek kalmıyor. İşte bu yüzden diyoruz ya, tam anlamıyla bir profesyonel pasaport.
Peki, güzel anlattın da benim mesleğim bu kapsama giriyor mu diye soruyor olabilirsiniz. Çok haklı bir soru. Çünkü liste gerçekten çok geniş. Hadi gelin hangi sektörler varmış bir bakalım. Bakın listeye inşaat, metal, enerji gibi sektörler, belki aklınıza ilk gelenler, işte iskele kurulum elemanı, boyacı, kaynakçı ama iş bununla bitmiyor. Ulaştırmada vinç operatörü, ticarette perakende kuyumcu, hatta elektronikte cep telefonu tamircisi bile var. Yani yelpaze o kadar geniş ki yüzlerce farklı meslek için bu belge artık olmazsa olmazlardan biri haline gelmiş durumda. Diyelim ki karar verdiniz, ben bu belgeyi alacağım diyorsunuz. Peki süreç nasıl işliyor? Korkmayın, o kadar da karmaşık değil. Gelin beş basit adımda sertifikanızı nasıl alacağınıza bakalım. Bakın, ilk adım kendi mesleğinizi seçmek, hangi alanda belge alacaksanız onu belirliyorsunuz. İkinci adım başvuru. Yetkili bir kuruma başvuru formu, kimlik fotokopisi gibi belgeleri veriyorsunuz. Sonra onlar sizin başvurunuzu inceliyor ve size bir sınav tarihi veriyorlar. Dördüncü adımda sınava giriyorsunuz. Hem yazılı hem de uygulamalı kısımları var ve son olarak sınavı başarıyla geçerseniz tebrikler, M Y K tarafından hazırlanan resmi uluslararası geçerli sertifikanız ve kimlik kartınız kapınıza kadar geliyor. Bu kadar basit. Peki tüm bunları konuştuk. Şimdi biraz geri çekilip büyük resme bakalım. Bu sistem, yani mesleki yeterlilik, acaba yeni bir küresel standart mı oluyor? Sadece Türkiye'ye özgü bir şey mi, yoksa daha büyük bir trendin parçası mı? İşin özü şu aslında, bu sistemin varmak istediği yer çok net. Hem Türkiye'de hem de dünyada geçerli, yetenekleri kanıtlanmış mobil bir iş gücü yaratmak. Yani elinde bu belge olan bir profesyonelin dünyanın neresine giderse gitsin, ben bu işi biliyorum diyebilmesini sağlamak. Bu gerçekten de Türkiye'nin iş gücü için çok stratejik ve önemli bir hamle. Ve bitirirken aklımızda şu soruyla ayrılalım. İş dünyası her geçen gün daha da küreselleşiyor, sınırlar kalkıyor. Böyle bir dünyada mesleki yeteneklerimizi kanıtlayan standart, doğrulanabilir bir pasaporta sahip olmak acaba yakında her profesyonel için bir standart haline mi gelecek? Bence üzerine düşünmeye değer. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.